Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, CapCut'tan birkaç tane geçiş göstereceğim. Çünkü e, istek olmuş. Burada zaten gözüküyor. Önce CapCut'a giriyoruz. Sonra New Project'e basıyoruz ve yana geçiyoruz. Buradan e, kardeşim uyuyor da onu boş verin siz. Bunu seçiyorum mesela. Niye tek bir tane fotoğraf seçtim ben ya? Bir de bunu seçiyorum, tamam mı? Bunları bu tarafa doğru döndürüyoruz. doksan yapıyoruz yani. Sonra buna şuraya animasyona basıyoruz. Komboya basıyoruz ve şöyle ilerliyoruz. İlerle ilerle ilerle. Bekle. Şu dis distort left'in yanında fenomen ıı, Fenhosme falan yazıyor. Gördünüz işte bu. Buna basıyoruz ve sonra ikinci şeye geçiyoruz. Burada da bunun yanındakini seçiyoruz. Yani şu taraftakini. Sonra bunu kaydediyoruz. Yani TikTok'ta gördüm, hatırladığım kadarıyla böyleydi. Kaydoluyor burası şimdi. Buradan Done'ye basıyoruz ve New Project'e basıyoruz tekrardan. Buradan aynı şeyimizi seçiyoruz ve burayı ne yapıyorduk? Bir saniye. Şimdi burayı benim hatırlamam gerekiyor. Bu böyleydi galiba. Bir saniye bir izleyelim. Evet, mesela bu şekilde bir geçiş yapabilirsiniz. Sonra e, ikinci olarak yine fotoğrafları seçiyoruz. <clears throat> Ben niye tek fotoğraf seçiyorum? Mal mıyım neyim ya? İkinci fotoğrafı da seçiyoruz. Buna basıyoruz. Animasyona basıyoruz. Böyle ilerliyoruz bayağı bir. İlerle ilerle. Şimdi o dediğim şeyi bulmam gerekiyor. Aha bak. Puzzle. Puzzle'a basıyoruz. Sonra buradan buna tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz ve in'e basıyoruz. İn'in buralarda, burada bir tane daha puzzle olması gerekiyor. Evet, bu da bu, burada. Mesela ben bu geçişi de kullanıyorum. Bakın şöyle oluyor.
Şimdi başka bir geçiş daha göstereyim. Komboya basıyoruz. Böyle iyice ilerledikten sonra puzzle'ın yanında Blinds diye bir şey var. Buna basıyoruz. Bu da ıı, nasıl diyeyim? CapCut, aman CapCut diyorum. Video Star geçişi gibi bir geçiş. Buna basıyoruz. Sonra ikinciye geçiyoruz. Sonra in'e basıyoruz. Ve puzzle'ın yanında yine gördüğünüz gibi Blinds var. Buna basıyoruz. Bu geçişte şöyle oluyor. Böyle bir geçiş var. Sonra ıı, bak mesela pan left yapıyorsunuz burayı. Burayı da pan rift yapıyorsunuz. Yani yanındakini. Bu da şöyle bir geçiş oluyor. Yok ya, ben bunu çok sevmedim. Bunu yapmayın bence. Yani sevmedim yani ben sevmedim en azından. Yani böyle geçişler var. Mesela buna basarsın. İkinci olarak da onun yanındakine basarsın. Zaten genellikle böyle şeyler yan yana oluyor. Bu geçişi de biliyorsunuzdur zaten. Tahmin ediyorum yani. Bu zaten basit bir geçiş bu. Sonra nasıl göstereyim ki başka? Mesela bak bu var. Burada fotoğraf bu şekilde gözükmez sizde. Yani siz onu ayarlarsınız. Nasıl bir fotoğraf seçeceğiniz falan. Bunun yanındakini yaparsınız. Bir saniye. Bakın şöyle oluyor da. Ya da bak bunu, şunu seçersiniz. İkinci olarak da onun yanındakini. Yani şu. O da şöyle oluyor. Böyle oluyor. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. İşte böyle geçişler falan yapabiliyorsunuz. Şöyle bir geçiş de yapabilirsiniz. Hmm. Bir saniye, bu değil. Sway out nerede? Evet bu. Şunu silelim bir buradan. Buna gerek yok. Sway out'a bastıktan sonra bu resminizi kaydediyorsunuz. Bu niye basmıyor acaba? Yani çok gıcık oluyorum basmayınca. Bunu kaydediyorsunuz. Done'ye basıyorsunuz ve tekrardan New Project'e basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Sonra e, fotoğrafın üzerine tıklayıp e, animasyona basıyoruz ve in'e basıyoruz. Bunu seçebilirsiniz. Bunu ben yine TikTok'ta görmüştüm diye hatırlıyorum. Mesela bu da bu şekilde bir geçiş oluyor. Bu da güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Bu kadar da. Hoşça kalın. Bay bay.